Anne gel, anne gel.
Ne oldu Hulusi?
Anne her tarafım ağrıyor. Boğazım ağrıyor, ayağım ağrıyor, bacağım ağrıyor.
Ne oldu?
Bir de karnım ağrıyor.
Hastalandın mı? Hii, kıyamam ben sana anneciğim. Geçen gün karda oynamıştın. Orada mı hastalandın? Hii, çok ateşim var. Kıyamam ben sana annem. Hastalanmışsın sen. Hii, şurup da yok evde. Doktora gitmemiz lazım.
Evet anne.
Götüreyim mi doktora seni?
Anne ya çok ağrıyor her tarafım. Hadi gidelim anne.
İyi, hadi gidelim gel.
Hadi çabuk gidelim.
Çok mu hastasın anneciğim? Gel hadi gidelim o zaman. Allah'tan doktor yakın, hemen şurası. Vur hadi anneciğim kapıyı.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ay bu Hello Neighbor değil mi ya? Doktor mu olmuş bu? Merhaba doktor bey.
Hoş geldiniz. Kim hasta?
Hulusi hasta. Ateşi var, her yeri ağrıyormuş. Boğazı ağrıyor, bacakları, karnı.
Oo, bu çocuk üşütmüş mü? Hemen muayene edelim. Hadi yat bakalım çocuğum şuraya.
Gel anneciğim yat. Uzan iyice anneciğim, uzan. Uzat ayaklarını.
Bakalım bu çocuğun neleri varmış. Şimdi kalbini dinleyelim. Güzel çalışıyor, evet. Bir de sırtını dinleyelim. Kalk bakalım, kalk bakalım çocuğum. Öksür bakalım. Tamam. Burada bir şey yok. Şimdi boğazına bakalım.
Tamam anneciğim, korkma. Aç ağzını anneciğim.
Aç bakayım çocuğum ağzında ne varmış. Bakalım boğazın şişmiş mi? Dilini uzat. Hey, inanmıyorum. Hey, çok iltihaplanmış boğazı bu. Ne yaptı bu çocuk böyle?
Bilmiyorum ki, geçen gün karda oynamıştı. Onda üşüttü galiba.
Çocuk çok hastalanmış ya. Neyse biraz da başka yerlerine bakalım. Şimdi bacaklarını kontrol edelim. Oo, acıdı mı? Çocuk acıyor mu?
Tamam yavaş olun ya, canını acıttınız.
Bir şey olmaz ya, ben doktorum, karışmayın.
Tamam hadi karışmayalım.
Gözlerine bakalım. Gözleri güzel duruyor. Bir şey yok gözlerinde. Kulaklarına bakalım, iltihaplı mı? Hii, kulaklarında da iltihap var bu çocuğun. Çok hastalanmış. Bakalım öbür tarafına. Evet, burada da birazcık var. Çok hastalanmış bu çocuk ya.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Kulağımı düşüreceğim.
Tamam, bu kadar muayenemiz. Evet. Aa, evet, burnu da tıkalı. Burnu tıkalı. Burnunu açalım.
Dur da Hulusi dur anneciğim, dur, çek elini.
Dursana çocuk ya. Dur çocuğum, dur çocuğum. Bak gözüne gidecek, dur.
Hulusi dur da sıksın anneciğim, dur. Bir şey olmaz, dur.
Tamam ya üş. Yaramaz çocuk.
Tamam tamam.
Tamam tamam. Sıktım, tamam. Tamam tamam. Şimdi masamıza geçelim. Masamıza geçelim ve size ilaç yazacağım şimdi.
Şöyle oturayım.
İyi misin Hulusi?
Evet, beni iyi dinleyin şimdi. Bu ateş düşürücü. Bunu günde 3 defa içireceğiz.
Tamam.
Bu da mavi olan da grip. Burnu akıyor çünkü. Bunu da günde 3 defa. Bu da antibiyotik. Bunu da günde 3 defa içireceğiz. Şuruplarımızı hep bitiriyoruz. Şuruplarımızı ihmal etmiyoruz. Tamam mı?
Tamam doktor bey, çok teşekkür ederiz.
Evet, yazayım ben bunların üstüne hemen. Şuruplarınızı alın.
Hulusi al anneciğim şuruplarını. Evet. İyi günler doktor bey.
Hadi güle güle.
Hadi anneciğim. Eve gidiyoruz. Geç bakalım.